Vatan sevgisiyle görevlerini yaparken yaralandılar. Görev süreleri sona erse de emniyet teşkilatıyla bağları kopmadı. Gaziler Ankara'da Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Engelli Spor Kulübünde bir araya geliyor. Emniyet personeliyle birlikte spor yapıyorlar.
Gaziler Engelli Spor Kulübü'nde başta okçuluk ve güreş gibi atasporlarımız olmak üzere sekiz branşta spor eğitimi veriliyor. Gaziler burada tıpkı evlerindeymiş gibi sporla iç içe keyifli vakit geçiriyor.
Amacımız Emniyet Genel Müdürlüğü şehit yakınları, gaziler, gazi yakınları, personelimizin engelli yakınlarına ve personelimize sportif kabiliyet, beceri kazandırmak amacıyla güreş dalında otuz dokuz sporcumuz var. Yakın dövüş savunma sanatları branşında on yedi adet sporcumuz bulunmaktadır. Okçulukta dört tane sporcumuz, atıcılıkta da üç tane sporcumuz bulunmaktadır.
Gazilerin kurduğu kulüp bünyesinde hem teşkilat içinde hem de okullarda çeşitli eğitimler ve konferanslar da veriliyor. Gaziler Engelli Spor Kulübü'nde sporcular hem topluma katılıyor hem de fiziksel ve psikolojik olarak rehabilite oluyor.
Eski anılarımızı tazeliyoruz. Daha güzel oluyor. Kendimizi evimizde hissediyoruz. Sanki emekli olmamış gibi. Daha iyiyiz burada. Kendimizi daha iyi hissediyoruz. Yabancılık çekmiyoruz. Sanki çalışıyormuş gibi. Aynı hayatımız devam ediyor.